Merhabalar. Bugün size bir dakika. <laughs> Evet, şimdi oldu. Ya. Evet, bugün ne yapıyoruz? Hemen gösteriyorum. Nerede? Evet. Bu şeyi nasıl alacağımızı göstereceğim size. Ay. Çünkü bu tacı çoğumuz çok istiyor ve yani para biriktirmek çok zor geliyor. Öncelikle bunu açmak için bir sesime bakayım bu arada. Öncelikle Monster Lab oyununa girmemiz gerekiyor ama oynamamız gerekmiyor. Yani göstereceğim. Gir artık. Evet, şu gördüğümüz yaratığa yenileceğiz. Neydi, Olimpos bilmem nesi falandı bu. Ona yenilmemiz gerekiyor. İlla ona yenileceksiniz. Sonrasında oyundan çıkmanız yeterli olacaktır. Şimdi biz bir deneyelim önce. Tövbe yarabbim. Aa, Pascal şeyler duruyordu, evet. Geçen videoda tek abine gördü galiba. Öylesine bir bakınacağım yani, mucize falan almaya çalışmayacağım. Siz alın mucizeleri, alın. Ben istemiyorum. Çünkü ben o yaratığı bulmaya çalışacağım. Git. Hot. Höst, şimdi sen yenileceksin. Ben yenilemeyeceğim. Şu Olimpos boynuzunu bulmaya çalışıyorum bu arada. Şimdi direkt ona yenileceğim. Heh. Bu da. Beni bulamaz ki. Tamam. Şimdi bir yenilelim önce. Tamam, işimiz bitti. Şimdi çıkabilirsiniz. İsteyen izleyebilir, bilmiyorum. Arkadaşlarıyla yapmak isteyenler böyle yapabilir. Hiç sorun değil. Umurumda falan da değil. Şimdi çıktık. İnşallah çıkartmamız açılmıştır. Evet. Çıkartma. Evet, ben bir tur daha deneyeceğim. Ay. Şimdi giriyoruz. Evet. Bu kim be? Ha bak, buna yenilmem gerekiyor. Ben daha demin yenildim ya. Gıcık oyun. Neyse, gerek yok. Tik tak tak, neyse. Bu okumu yapmayacağım çünkü ses ekleyemiyorum. Ben tabletten oynadığım için her şeyi tabletten yaptım. Neyse. Slay bir şekilde, bir dakika. Nerede olmuş? Slay bir şekilde adama yenilmeye gidiyorum. Umurumda değil, ne bok yersiniz yiyin. Ay pardon. <laughs> Slay.
Ben neden buralara bakıyorum ya? Ben şu yaratığı bulmaya çalışacağım. Bu arada ben buna yaratık diyordum. Çok tatlı. Tipi değil mi? Ay ay. Evet. Neredeymiş annesinin kuzusu? Ay. Yok oldum. Burada o. Ya. Hadi küçük şey. Küçük kız gece rüyalarına gireceğim. Bularak yenileyim hatta. Küçük yaratık hadi önüme çık artık. Ay ay ay. Slayleşme. <laughs> Ya önüme çık. Koymayacağım, inadına koymayacağım. Koymayacağım, koymayacağım, koymayacağım. Koymayacağım. İnşallah oyunu kaybederiz. Zaten kaybetmemiz mümkün çünkü ben bunu koymazsam hiçbir şey beceremeyecekler. Ulan çık artık önüme. Ha, bir de kuşkonmazın. Ben buna kuşkonmaz mı desem, küçük şey mi desem anlamadım. Evet, istediğim şey de buydu. Yay! Direkt çıkalım. Tamam abi, iki kat ödülü. Ver. Ah, evet. Açmayı başardım. Yani hiç izlemeyeceğiz. İzlemeden yapmamız gerekiyor. Ne? Satın ne? Evet, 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 evet. Ne olur öyle bir şey gelecek olsun. Bir dakika. Evet, evet. Buradadır. Hı. Lan. Ay, sesler nereden geliyor? He. Ay ucuzmuş. Bayağı ucuz bu arada. Hadi alıyorum gitti. Evet, Olimpos bilmem nesinin tacını almayı başardık. Tut, tut, tut. Evet, kombinimize bürünelim. <laughs> Ne? Evet. Evet. Ne yapıyorsunuz? Ay. <laughs> Evet, bu videonun da sonuna geldik. Uçurumdan düşmeden. Gene güzel bir video. Bence güzel bir video değildi de neyse. <laughs> Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çok hayırlı bir PKXD oyuncusu olarak şu anda selfie izliyorum. <laughs> Höst. Neyse. Hadi görüşürüz.